Merhaba, ismim Ayçin Ünal. 15 yıldır öğretmenlik yapıyorum. Son 6 yıldır da Muğla Bilim ve Sanat Merkezi'nde STEM öğretmeni olarak çalışıyorum. Aslında üniversite sınavından yeterli puan alamadım. Doktor olmak istiyordum. Onu alamadığım için de öğretmenlik seçtim ve kendime en yakın hissettiğim fen bilimleri olduğu için fen bilimleri öğretmenliğini seçtim. BİLSEM'e başladığım zaman bir teklifle geldi. Burada çalışmak ister misin diye. Yapılan işlerde daha benim karakterime uygundu. Öğrencileri yaparak, yaşayarak öğrenmeye teşvik edebileceğim bir ortamdı. Tabii üstün yetenekli öğrencilerle çalışmanın zorlukları olabileceğini de düşünüyordum ve o yüzden denemek istedim. O şekilde başladım. Hala BİLSEM'deyim. Öğretmenliğimin ilk 2 yılında öğretmen olmayı anlamaya çalışmakla gelişti. Daha sonrasında eğitimlere katılmaya başladım. TÜBİTAK destekli eğitimler olabilir, işte hizmet içi eğitimler olabilir. Orada vizyonum genişlemeye başladı. Yeni insanlarla, yeni öğretmenlerle, farklı işler yapan kişilerle tanıştım. Sonra aslında beni ben yapan şeyler o projeler, o eğitimlerden aldığım şeyler olmaya başladı. İşte bu eğitimlere, projelere katıldıkça daha aktif bir öğretmen olmaya başladım. Daha fazla çalışmaya başladım. Daha sonra arkadaşlarım da vardı BİLSEM'de çalışan. Ya böyle de bir kurum var dediler. Başvuru yaptım. BİLSEM öğretmeni olmak için belli şartlar gerekiyor. İşte önce ek 2 denilen bir formumuz var. O formda akademik yayınlarınız, katıldığınız projeler, işte kitaplarınız, yaptığınız çalışmaları sunuyorsunuz. Ona göre bir puanlama alıyor. Örneğin bir tane öğretmen alacaksa 3 tane öğretmeni de sözlü mülakata çağırıyorlar. Sözlü mülakatta geçerseniz BİLSEM öğretmeni olmaya hak kazanıyorsunuz. Yolculuğum bu şekilde ilerledi. Yani öncelikle akademik bir altyapınızın olması gerekiyor. Yüksek lisans doktora yaparsanız iyi oluyor. Çünkü öğrencilerle proje çalışıyorsunuz. Onları o yönlere de yönlendiriyorsunuz. O anlamda dolu ve donanımlı olmanız gerekiyor. Onun dışında öğrenmeye açık olmanız gerekiyor. Çünkü öğrenecek şey hiçbir zaman bitmiyor. Kolay uyum sağlayabilmeniz gerekiyor. Bazen öğretmene, bazen şartlara, bazen öğrencilere. Bir rutinimiz yok. <laughs> Keşke olsaydı, güzel olabilir. Normalde bizim derslerimiz hafta içi akşamları ve hafta sonları. Yani hafta içi akşam 5'te başlıyor, 9'da bitiyor. Cumartesi günleri 9'da başlıyor, akşam 7'de bitiyor. Böyle bir tempomuz var. Tabii ki haftanın her günü dersimiz yok. Benim haftalık 24 saat ders yüküm vardı. 4 gün gidiyordum. Bu sizin sınıfta geçirdiğiniz zaman ama onun dışında da işte projeler, çocuklarla yapacağınız başka çalışmalar, sosyal sorumluluklar derken gün içerisinde bu tarz çalışmalara çok vakit ayırmanız gereken bir kurum. Benim bunu sevmemin tek bir sebebi var. Bana kendimi geliştirmem için fırsat yaratıyor. Şunu diyebilirsiniz, hayır ben proje yapmak istemiyorum. Ben bu sene dinlenmek istiyorum. Ben bu sene tezimi tamamlamak istiyorum. Ya da her sene de diyebilirsiniz. Bu tamamen sizin kendi kişisel tercihlerinize kalmış.
Yani yapmak isterseniz yaparsınız. Yani görev değil. Ama yaparsanız tabii ki kurumun vizyonuna, misyonuna daha uygun davranmış olursunuz. Şöyle, öğrencilerle birebir çalışmayı seviyorum. Onlara katkım olmasını seviyorum.
Merhaba, bugün hep beraber öğretmen ve öğrencilerin en önemli sorunlarından bir tanesini çözeceğiz.
Onlardaki o katkıyı da görebilmeyi, daha çabuk, daha hızlı görebilmeyi seviyorum. Yani bunlar beni işe çeken <laughs> şeyler.
Neydi sorunumuz?
Avantaj, bir defa kalabalık sınıfımız yok. Maksimum 14 kişilik sınıflarımız var. 5 temel program var. Uyum, destek, bireysel yetenekleri fark ettirme, özel yetenekleri geliştirme ve proje. Destek gruplarında 14 kişilik sınıflarımız oluyor. Yine bireysel yetenekleri fark ettirmede de olabiliyor. Ama ondan sonra ÖYG ve projeye geldiğimiz zaman genelde 4'er 5'er kişilik ya da proje gruplarında 1-2 öğrenciyle çalıştığımız gruplar. Bu bir avantaj. Az öğrenciyle çalışabiliyorsanız daha iyi ifade edebiliyorsunuz kendinize. Onlara daha iyi hitap edebiliyorsunuz. Dezavantajda şöyle bir durum var. Evet, üstün yetenekli öğrencilerle çalışıyoruz ama bu öğrencilerden ailelerinin beklentileri çok büyük. Tabii toplumun da beklentileri var. Çocukların şöyle bir durumu var. İşte sabahtan akşama kadar okula gidiyorlar. Akşam BİLSEM'e geliyorlar ya da hafta sonu BİLSEM'e geliyorlar. Öyle olduğu zaman da bir yorgunlukları oluyor. Sadece hayatlarındaki tek şey BİLSEM olsa yine iyi. Ama çocukların satranç kursu var, bale kursu var, resim, müzik, bir sürü kursları var. Çocuklar kurstan kursa koşan çocuklar bir yandan da doymuşlar, her şeye doymuşlar. O yüzden onları böyle tatmin edebilmek, mutlu edebilmek birazcık daha zor. Öncelikle alanda yapılmış çalışmaları mutlaka okusunlar. Yapılmış doktora tezleri, işte yüksek lisans tezleri etkinlik hazırlamak için, etkinlik bulmak için fikir verebilir. Yurt dışında yapılmış uygulamalara mutlaka baksınlar. Amerika bu konuda gerçekten çok iyi. Muhteşem dokümanlar paylaşıyorlar, muhteşem şeyler paylaşıyorlar. Mümkünse bununla ilgili projelere katılsınlar. Yine meslektaşlarından öğrenebilecekleri fırsatları da kullansınlar.